Hepinize merhaba arkadaşlar. FinansBook'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçer. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bugünkü konumuz hemen söylüyorum. İş dünyasının gerçekleri. İş dünyasının gerçekleri. Şunu hepiniz bilecektir. Bir şeyler yapabilmek için, yani herhangi bir şey yapabilmek için paraya ihtiyacınız var. Herhangi bir şey. Karnınızı doyurmak için, ekmek almak için, herhangi bir <laughs> yemeği mutfakta yapıp ya da dışarıdan evinize sipariş edip ya da dışarıda yiyebilmek için paraya ihtiyacınız var. Ve iş dünyasında siz ya bir yerde çalışan işçi olursunuz ya da işveren olursunuz. Ve bu yüzden iş dünyasının gerçekleri var ya, <laughs> aklınız almaz. Yani şöyle diyeyim, benim, ben yaklaşık on yıldan fazladır çalışıyorum. Farklı farklı alanlarda, farklı farklı yerlerde. Şu ana kadar tabii ki bir şirket, büyük bir şirket kurmadım. Bireysel şirket dışında. Şunu söylemek istiyorum bu videoda. İş dünyasının gerçekleri şunlar arkadaşlar. İş dünyasında siz nerede olursanız olun. Öğretmen, öğretmen, avukat, doktor, işte bir yerde çalışan işçi, satış danışmanı, kasiyer, güvenlikçi, kurye, temizlikçi, herhangi bir iş sektöründe bir sürü şey var. Şu an hepsini saymak istemiyorum. beş tanesini saymışımdır. Sizin yerinizi korumanız gerekir. Sizin geleceğiniz için o işi yapmanız gerekir. Yani siz editör de olsanız, siz YouTuber da olsanız, ya siz içerik üreticisi olsanız sizin yerinizi korumak için sürekliliği korumanız ve sürekli o işi yapmanız gerekiyor. İş hayatı da böyle. İş dünyasının gerçekleri. Siz yerinizi korumalısınız. Etrafınızdaki hiçbir insan, bakın iş dünyasında hiçbir insan sizin dostunuz ve arkadaşınız değildir. Evet, kurduğunuz ekip, aile gibi olmalısınız ki herkes birbirini korusun, herkes birbirini güvensin. Ama iş dünyasında şöyle bir şey var. Herkes kendi yerini korumaya çalışır. Herkes kuyunuzu da kazabilir, sırtınızdan sizi bıçaklayabilir, arkanızdan işle çevirebilir veyahut ortaklarınız sizi dolandırabilir. Bir sürü şey var. Bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. İş dünyasının gerçekleri dediğimizde görünmeyeni görmeniz gerekiyor. Hayal etmeniz gerekiyor. Bildiklerinizi bir kenara koyup bilmediklerinizi düşünmeniz gerekiyor. Ben neyi biliyorum, ben neyi bilmiyorum. Acaba kaçırdığım şeyler var mı? Acaba bu insan bana bunu neden dedi? Acaba bu insanın bunu dememe sebebi neydi? Acaba bu neden yapılıyor? Bunun yapılma sebebi ne? Yani yapılanların yapılma sebepleri neler? Ya da yapılıyorsa neden yapılıyor? Yani bir şey yapılıyorsa sebebi vardır. Ve iş dünyasında sizin cebinize para Girebilmesi için sadece bir şeyler yapmanız gerekir. Başkasının cebine ona bir şey vererek onun cebindeki parayı alıp kendi cebinize sokarsınız. İş dünyası böyledir. Örnek veriyorum, dokuz saat çalışmanın şeyi nedir askeri olarak ya da bilinen dokuz saat çalışma? yedi buçuk saat aktif çalıştım, bir buçuk saat molam vardır. bir saat yemek molası, otuz dakika çay molası diye geçer her yerde. Sen yedi buçuk saat köle gibi çalışırsın, köle gibi hiç boş duramazsın. Patron ne diyorsa, şef ne diyorsa, müdür yardımcısı ne diyorsa bunu yaparsın. Ondan sonra o bir saat otuz dakikalık molanı yaparsın. O arada yemek yeme, o şey. Demek ki iş dünyasında sen kendi yerini korumak için sürekli bir şey yapmak zorundasın. Hayat bu. Yani siz kendiniz için bir şey yapmalısınız. Kendi işinize odaklanmalısınız. İş dünyasının haricinde. Yani şunu demeye çalışıyorum. Siz bir C V oluşturuyorsunuz. LinkedIn'den ya da yüz yüze ya da internet sitesine C V'nizi bırakıyorsunuz. İş başvurusunu yapıyorsunuz. Onlarca kişi arasından işe alınıyorsunuz. İşe girdikten sonra ise işi öğrenmeniz, işe adapte olmanız, ekibe uyum sağlamanız, yapılması gerekeni yapmanız, gözünü açık tutmanız, perspektifini geniş tutmanız, perspektifinizi geniş tutmanız gerekiyor. Yırtık olmanız gerekiyor, nabza göre şerbet vermeniz gerekiyor. Her şeyi birbirine uydurmanız gerekiyor iş dünyasında. İş dünyasının gerçekleri bu. Acı ve tatlısıyla. Yapılması gerekeni yapan parayı cebine koyuyor. Bu kadar basit. Ve şunu da düşünmeniz gerekiyor. Sakın ve sakın unutmayın. Bir saving hesabı. Hani nasıl Türkçe'de diyebilirim? Emergency, emergency, emergency hesabı. Şu an aklıma gelmiyor kelimeler. Yani bir acil durum hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bir birikim hesabı. Bu nedir? İşte bir yıllık süreçte ben eğer işten çıkartılırsam şu kadar paraya ihtiyacım olur. Benim bunu kenara koymam gerekiyor. Yani beyniniz ne kadar az stres altında kalırsa, bakın stres altında kaslar ve beyin gelişir. Ama ne kadar az stres altında kendinizi yönetebilirsiniz. Yani önce kendinize yatırım yaparsınız. Önce kendinize bir kazandığınız parayı verirseniz siz daha fazla düşünebilirsiniz. Siz daha fazla olasılık yaratabilirsiniz. Siz daha fazla hayal kurabilirsiniz. İş dünyasının gerçekleri bunlar. Şu an ne kadar para kazanıyorsanız kazanın. Ama siz elinizde kazandığınız parayı tutamıyorsanız ve onu çoğaltamıyorsanız, paradan para kazanamıyorsanız para kazanmanızın bir anlamı yok. Yani kazandığınız parayı elinizde tutabilmeniz gerekiyor ki size faydası olabilsin. Tuttuğunuz parayla da gelecekteki size yatırım yapmalısınız. Kendinize yatırım yapmalısınız. Siz kendinize yatırım yapmalısınız. Çünkü sizden başkası hiç kimse size yatırım yapmayacak. Siz kendinize yatırım yapacaksınız. Bir yıl sonranızı, beş yıl sonranızı, on yıl sonranızı, yirmi yıl sonranızı, otuz yıl sonranızı düşünerek hareket edeceksiniz. Diyeceksiniz ki FinansBook sen ne anlatıyorsun be kardeşim? Sen ne anlatıyorsun? Ben şu an ne izliyorum? Bakın etrafınıza. Bakın.
Şu an kendisine düşünmeyen insanlar ne yapıyor? Şu an kendisine faydası olmayan insanlar ne yapıyor? Şu an insanlar kredi çekip ne alıyor, ne yapıyor, nerede para harcıyor, kafeye gidip ne yapıyor, neler yapıyor? Bir sürü minimum ücretle çalışan insan yapamayacağı şeyleri yapmaya çalışıyor. Nedir bunlar? Satın almaması gereken şeyleri satın almaya çalışıyor. Çoğu insanın borcu var. Borçsuz insan zengindir arkadaşlar. Çünkü eğer kazandığını elinde tutup çoğaltmaya çalışır, bilgisini arttırır, elinde olan teknolojiyi kullanır, internetten faydalanırsa zaten gelişecektir. Yani hayatın amacı para kazanmak değil. Hayatın amacı kazandığın parayı elinde tutup ebilirlik, yapılabilirlik için kullanmak. Sen kazandığın parayla zamanına sahip olman gerekiyor. Sahip olduğun zamanı istediğin gibi yaşayabilmek için senin paraya ihtiyacın var. Çünkü para bir değiş tokuş aracıdır. Sende bu araç yoksa karnını doyuramazsın. Ve o aracı, parayı, para aracını kazanabilmek için bir şeyler yapman lazım. Ve para aracını kendi kendine akan bir nakit akışına çevirdiğinde ise sahip olduğun zamana sahip olma terimini elde etmiş olursun. Bu da sana sadece istediklerine odaklanıp bir şeyler yapabilme gücü verir. Ondan sonrası yapacağın tek şey ise istediklerini hayal edip istediklerin için hareket etmek. Unutmayın, hareket etmeyen, gerekeni yapmayan istediğini elde edemez. Ben ne demiştim ilk videolarımda? Bakın ilk videom neydi başlığı? Hemen söylüyorum. Kendime Düşünceler birinci bölüm. Kendime Düşünceler ikinci bölüm. Kendime Düşünceler üçüncü bölüm. Sonra bunlara eklemeler yapmaya başladım. Değişim şart. İşte iki bin yirmi dört iki bin otuz dört diye. İşte neydi? yirmi iki saat önce yükledim. Network. Neden? Çünkü değişim şart. Sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız elde edemezsiniz. Vermezseniz alamazsınız. Bu kadar basit. Almak istiyorsanız vermeniz gerekiyor. İş dünyasının gerçekleri ise gözünüzü açmak, görmek, görünmeyenin arkasındakini görmek, planlamak. Yani sen, ben FinansBook'um. Sen sensin. Sen yarını sadece kendin için garanti altına alabilirsin. Sen kendi yarınını kendin için garantiye almıyorsan kim senin yarınını senin için garantiye alacak? Bunu bir düşün. Sen kendi yarınını garantiye almak için harcamalarını da kontrol etmelisin, harcamalarını da planlamalısın. Elindeki parayı elinde tutabilmelisin. İstediğin gibi kullanmalısın. Ama ve lakin kendine zaman yaratabilecek şekilde kullanırsan mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşayabilirsin. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, stresten uzak yaşamak için düşüncelerini ve duygularını kontrol etmelisin.
İyi bir şekilde yaşamak istiyorsan okumalısın. Her kitabı okuyabilirsin, her videoyu izleyebilirsin. Ama okuduklarını ve izlediklerinden ders çıkarmalı, geçmişte yapılan hatalarını ve hataları tekrarlamamalı ve sürekli öğrenmelisin. İş dünyası budur. Ne iş yapıyorsanız olun. Ameliyat yapan bir cerrah da olun, göz doktoru da olun, Türkçe öğretmeni, matematik öğretmeni olun ya da belediyede çalışan çöpçü, çöp arabasını süren bir insan olun ya da bir kurye olun ya da bir kasiyer olun ya da bir pilot olun, uçak uçurun ya da bir askerde çatışan biri olun ya da bir güvenlik görevlisi olsun. İş dünyasında sizin yerinizi korumak için sürekli gerekeni yapmanız gerekiyor. Ve sizin hayatınızda kendinizi geliştirebilmeniz için de sürekli öğrenip gerekeni yapmanız, buradaki beyindeki filtreyi yenilemeniz, yenilemeniz, genişletmeniz gerekiyor. Kendinizi her zaman geliştirmenizi istiyorum, biliyorum. Network'ünüzü geliştirin, network'ünüzü genişletin. Bir önceki videomuzu izleyin. İsmi FinansBook Kendime Düşünceler beşinci bölüm Network Önemi Nedir? Bunu kesinlikle izleyin. Gelecekteki videolardan haberdar olmak için Finansbook'u takip edin. Özellikle Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da takip edin. Şu an çekeceğim, metnini yazdığım bir sürü birden çok video var. Yani hazırda şu an altmış üç tane çekeceğim sıra sıra video var. Mesela bundan sonraki videomuzun ismi ise Materyalist Hayatın Acı Gerçekleri. İş hayatındaki gerçekleri bilmeyen birisi materyalist hayatın ne olduğunu da bilmiyorsa zaten bir çukurdadır, bir bilinmezliktedir. Ona verileni yapmaktadır. Öze dönecek olursak, iş dünyasının gerçekleri kendinizi korumak, kazandığınız parayı elinizde tutmak, kazandığınız parayla kendinize sahip olduğunuz zamanı sahip olabilmektir. Parayla zaman yaratmaya çalışın. Sahip olduğunuz zamana sahip olmaktan bahsediyorum. İş dünyasının gerçekleri bunlardı. Basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu serimiz Kendime Düşünceler serisi. Bu seride kendi düşüncelerimi paylaşıyorum ki izleyecek gençlere veyahut hangi yaşta olursa olsun benden büyük veya küçük insanlara perspektif katabilmek için, onların düşüncelerini genişletip eklemeler yapabilmek için. Her zaman yenilenin, gelişin dediğim gibi. Finansbook'tan herkese selamlar, video izleyen herkese teşekkür ediyorum. Beni takip edin. Gelecekteki videolardan haberdar olmak için zili açın. Abonelik zilini. Takipte kalın. Teşekkürler.